Türkiye için büyük bir gayret, aktif katkı veriyoruz. Bugün ülkemiz barış diplomasisinin merkezlerinden biri haline gelmiştir. Bölgesel ve küresel krizlerin biri hiç kuşkusuz Türkiye'dir. İşte bu sabah Sayın Trump'la Suudi Arabistan Veliaht Prensi ile ve Ahmet Şara ile bölge barışını nasıl daha güçlü hale getirebiliriz? Buydu. Türkiye sahip olduğu binlerce yıllık devlet tecrübesi, güçlü siyasi liderliği ve yetişmiş diplomatlarıyla bu alanda istisnai bir konumdadır. Hepsinden önemlisi bölgesel barış ve istikrar için attığımız adımlarda tüm tarafların güvenine mazhar olabiliyoruz. Rusya, Ukrayna Savaşı'ndan kardeş Pakistan ile Hindistan arasındaki gerilime, Etiyopya arasında yürütülen görüşmelere kadar her yerde ilkeli, tutarlı, adaletli ve hakkaniyetli politikalarımızla muhataplarımızın itimadını kazandık.
Unutmayın, dost acı prensibiyle her zaman doğruları söyledik. Mazlumun da olmak üzere küresel ölçek son günlerde trajediye son verilmesi amacıyla yüreklere su serpen müjde. Şimdi isterseniz barış diplomasisi faaliyetlerimizi şöyle bir